Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in 3 Haziran 2025'te başlayacak olan kahvaltılık ve gıda ürünlerinin bulunduğu kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Oliovilla 5 litrelik Riviera zeytinyağı pet 745 lira. Cem marka 1 kilogramlık siyah zeytin 179,50. Yayla 150 gramlık salata topping çeşitleri 23,50. Ermiş Attar baharat çeşitleri 37,50. Fidan 780 gramlık mayonez 42,75. Fidan 860 gramlık ketçap 39,75. Green Life 250 gramlık pul biber 47,50. Hüner marka 5 litrelik mısır yağı 288 lira. Alberto tortilla lavaş ekmek 10 yaprak 47,50. Kakao kremalı kruvasan 17 lira. Tukaş marka 360 gramlık makarna sosu çeşitleri 27,50. Poltat marka 1 kilogramlık çilek reçeli 79,50. Nesfit kırmızı meyveli veya sade tahıl gevreği 89,50. Şifa Baba 270 gramlık süt reçeli çeşitleri 45 lira. Mutlu marka 500 gramlık makarna çeşitleri 14,75. Pakmaya üçlü krem şanti 59,75. Pakmaya üçlü puding 59,75. Bizebi 2,5 kilogramlık baldo pirinç 139 lira. Bizebi 1 kilogramlık kuru fasulye 49,75. Sofra 1500 gramlık kaya tuzu 12,50. Oba marka 5 kilogramlık buğday unu 81 lira. Fermeden 5 litrelik beyaz sirke 69,50. 1 kilogramlık Kent Boringer karbonat 49,50. Kent Boringer 200 gramlık buğday nişastası 14 lira. Ekmecik veya mühür 800 gramlık baklavalık ve böreklik yufka çeşitleri 69,50. Indomie noodle onlu paket çeşitleri 69,50. Pınar'dan 1 litrelik yağlı süt 24,50. Dost marka 5 kilogramlık yarım yağlı yoğurt 159 lira. Torku marka 3 kilogramlık yağlı yoğurt 119 lira. Sek marka 1500 gramlık yarım yağlı tost peyniri 300 lira. Aknaz marka 1000 gramlık yarım yağlı dilimli tost peyniri 200 lira. İçim marka 750 gramlık tereyağı 279 lira. Peysan marka 600 gramlık olgunlaştırılmış tam yağlı beyaz peynir 200 lira. Peysan marka 250 gramlık yarım yağlı tulum peyniri 89 lira. Peysan marka 250 gramlık tam yağlı olgunlaştırılmış eski kaşar 115 lira. Peysan marka 1000 gramlık tam yağlı taze göbek kaşar peyniri 289 lira.
Ana Sultan Çiftliği 150 gramlık kaymak 59 lira. Sek marka 1 litrelik yağlı süt 29,50. Sek marka labne üçlü olarak 99,50. Torku marka 1 litrelik ayran 32,50. Altın Kılıç marka 1 litrelik çilekli kefir 59,50. Sek marka 300 milimlik naneli ayran 11,50. Namet marka 500 gramlık dana döner 269 lira. Erpiliç marka 500 gramlık piliç parmak köfte 69 lira. Banvit marka 330 gramlık tütsülenmiş piliç jumbo sosis 57,50. Erpiliç marka 1000 gramlık soslu piliç kanat 119 lira. Banvit marka 1000 gramlık piliç kadın budu köfte 109 lira. Danet marka 150 gramlık hindi füme 49,50. Keskinoğlu marka 500 gramlık piliç Meksiko Shots 95 lira. Güres 12'li bıldırcın yumurtası 35 lira. Fair Gold tatlı keşif 900 milimlik dondurma çeşitleri 135 lira. Algida Cornetto çilekli dondurma 40 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.